Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün turşu kuracağım gördüğünüz gibi. Bugün eşimin yeğenine geldik. Dedi ki amca bu sene turşunu da ben kurayım. Hadi yeğenim sen kur dedik. Bunun turşusu çok güzel oluyor gerçekten. Bakalım ne koyduğunu altına Yurdagül.
Sarımsak.
Sarımsak koyduk arkadaşlar. Çin biberimizi koyduk. Fazla koymadık çünkü çok acı. Sarımsağımız da burada. Sarımsağımızı 5-10 tane içine attı. Şimdi salatalıkları ilave ediyor. Bu da biberimiz. Bu da bu ayrı biberimiz. Gördüğünüz gibi. Konumuzun birine kurduk bakalım. Böyle devam edecek. Gördüğünüz gibi. İlk önce sarımsak, salatalığımıza koyuyor. Arkadaşlar biz salatalıkları delmedik. Püf noktası burada bunun. Biberlerimizin de şöyle başını aldık. Gördüğünüz gibi. Çin biberimiz de aynısı. Delme yok biberlerde. Sadece başlarını aldık. Salatalıkları da delmedik. Gördüğünüz gibi. Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin eşinin dostuna. Allah'ım ortalığımıza dirlik düzenlik versin. İnşallah düzelecek ama bilmiyorum artık nasıl olur. Evet. Tuzumuzu sonra şey yapacağız değil mi?
Hı hı.
Eriteceğiz. Onu sonraya bırakıyoruz arkadaşlar. Daha detaylı gösterelim diye. Salatalıklarımız da gördüğünüz gibi çok güzel.
Çiçeğini almamış.
Arkadaşlar bu arada salatalıklarımızı güzelce yıkadık. Hani yıkadığını niye çekmeniz derseniz biraz aceleye geldi. Bu arada salatalıkları güzelce yıkadık soğuk suyla. Tekrar yıkadığımızın üzerine hafif bir sıcak su gezdirdik. Onun üzerine tekrar soğuk su gezdirdik. Ondan sonra süzdük. Yıkama aşaması bu. Turşularımız hazır oluyor bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi limon tuzumuzun ölçüsü bu. Her bidona
Bir tatlı kaşık.
bir tatlı kaşığı, bir bardak da tuzumuz, kaya tuzumuz arkadaşlar.
Bir bardak da tuz.
Bu ölçümüz bizim sadece 5 kiloluk bidonumuzun sirkesi bak. Bir su bardağı ilave ettik. İkinciyi de koyuyoruz sirkemiz. 2 su bardağı sirke. Gördüğünüz gibi sirkelerimizi ilave ediyoruz. Her bidon başı 2 su bardağı sirke koyuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bir tatlı kaşığı limon tuzu.
Bir çay bardağı tuz.
Bir çay bardağı da tuz. Bu kadara. Ama tuzumuzu suda eritiyoruz. Eridiği zaman daha güzel olur.
Limon tuzunu da eritiyorum.
Limon tuzunu da eritiyoruz. Evet. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin. Evet.
Şuna koyduk zaten. Ona koyduk.
Ona da koyduk. Önceden de bidonun boşalması için ona önceden koymuştuk.
Onu da önceden şeydi.
Gördüğünüz gibi dibinden gözüküyor zaten. Evet. Turşumuzun şimdi o tuzlu su değil mi?
Hı hı, tuz.
Tamam.
Biraz.
Evet, eritiyoruz. Eriyince daha mı güzel oluyor?
Hep.
Arkadaşlar tuzumuz da eridi. Gördüğünüz gibi tenceremizde bak hiç tuz kalmadı. Tuzlu suyunu da ilave ediyoruz turşumuza. Oh, güzel oldu. Havalar da biraz iyi gidiyor. Hemen döner değil mi?
Hı hı.
Zaten çok soğuklarda kursan dönmez. Biraz sıcak olması lazım. Ekim'deyiz değil mi? Ekim ayı turşu,
Eylül, Eylül.
Olur olur, çabuk olur.
Eylül'deyiz.
Bu turşu tabii.
Evet, bu turşu hemen döner zaten. Heh. Suyumuzu da ilave ediyoruz. Tuzlu suyumuzu da. Ama kaya tuzu olması şart arkadaşlar.
Hı, ben koydum.
Tamam. Hadi bakalım turşumuzun ağzını kapatıyoruz.
Hadi hayırlı olsun.
Gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar tuzu, sirkesi, limon tuzu hepsinin karışması için gördüğünüz gibi yuvarladı. Bu da hiç akmadı maşallah. Ters çevirdi ama. Hı. Oh. Şimdi burada her şey birbirine karıştı. Güzel oldu.
Hı.
Bu sanki kenarında bir lastiği gibi, sanki kendi lastiği gibi.
Hı. Dur.
Evet. Heh, otur bana.
Oo.
Bakın değil mi?
Evet arkadaşlar, turşularımız hazır.
Hı, benim elim değil Fadime anam öyle. Güle güle ye.
İnşallah.
Eline sağlık gelin.
Ellerine kollarına sağlık. Bizlere de Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin. Turşularımızı gördüğünüz gibi arkadaşlar ve de güzel oldu.
Hı.
Şu koyalım üstüne.
Çubuk turşusu.
Evet.
Şunu, ben göremiyorum, <laughs> koyamadım ki. Bir yardım etsene Mustafa. Şunu çevir ki şöyle. Ha. Heh, tamam, güzel oldu şimdiki. Evet arkadaşlar, turşularımız hazır. Gördüğünüz gibi maşallah, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun, bal şeker olsun, eline koluna sağlık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sene turşumuzu da böyle kurduk. Ve de güzel oldu. Sizlerle paylaşmak istedik turşumuzu. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizim kanalda kalın. Arkadaşlar videomu sonuna kadar izlerseniz sevinirim, memnun kalırım. Seviyorum sizleri. Hadi canlar.